İzmir Foça'da yazın başlayan deniz anası istilası sürüyor. Kıyılara vuran ve ağlara dolanan deniz anaları balıkçıları zor durumda bırakıyor. Uzmanlar Foça'daki deniz anası istilasının başlıca sebebinin İzmir Körfezi ve Gediz'in akıntılarıyla taşınan kirli su olduğunu söylüyor.
Şu hale bak, rezilliğe bak. Bu sene canımızı okudu.
İzmir'in Foça ilçesindeki deniz anası yoğunluğu yaz aylarında görülmeye başlandı. Aradan aylar geçmesine rağmen deniz anaları bölgeyi terk etmedi. Balıkçılar ağlara dolanan deniz analarından şikayetçi.
Şu hale bak, kayık batacak. Hala bir karar geliyor.
altı ay oldu, halen daha gitmiş değil ve çok aşırı derecede deniz anası var. Ağları attık mı zaten bir seferde hepsi parçalanıyor ağların. Çünkü hepsi ağların içine giriyor, doluyor. Ağları kaldıramıyoruz, gözlerimiz yanıyor, ellerimiz yanıyor. Keserek ağları artık kaldırıyoruz. Parça parça.
Foça ekonomisinin iki temel unsuru var. Biri balıkçılık, biri de turizm. Deniz anası istilası ilçenin iki gelir kapısını da tehdit ediyor.
Ağlara doluyor. Ağlara dolduğu zaman ağları kaldıramıyoruz. Kaldırsak da ağlar yırtılıyor tabii bu arada. Ha, bizi bayağı etkiledi, çok etkiledi. Hani maddi olarak da zaman kaybı olarak da bazen çıkamadık onların yüzünden. Yani turizmi de etkiledi, her şeyi etkiledi, satışlarımız da etkilendi.
Uzmanlar Foça'daki deniz anası istilasının ana nedeni olarak İzmir Körfezi'ndeki kirliliği işaret ediyor.
Neden oluyor bunlar? Bunlar kirlilik zaten, başka bir bunun izahı yok. Kirlilik yani ve Körfez bizim ciddi olarak kirli ve özellikle Çiğli ve Gediz'in kirli suları e, direkt kuzeye çıkar. Direkt Kuzey Ege'ye doğru çıkar. Akıntı bu şekildedir zaten ve burada e, Foça kıyılarına geldiği zaman işte müthiş bir e, deniz anası e, patlamasına neden oluyor. E, tabii sıcaklık da burada önemli.
Foçalı balıkçılar havaların soğumasıyla deniz anası yoğunluğunun azalmasını umuyor.